Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Çubukçuları Bilgilendirme kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün bir video çekmeye niyetlendik ama sabahtan beri yer bulamadık. Yerleşim alanları vardı su kenarında. Geldik ama insanlar hep tarlaların içinde çalışıyor. Çapa zamanı, budama zamanı, bilmiyorum işler yapıyorlar. Bir türlü müsait olamadık. Buraya geldik ama burası da yerleşim alanı değil. Öyle Osman'la beraberiz. Oğlum İlla baba olta atarım dedi. Onun için geldik dedik. Hadi biraz takılalım diye. Osman oltalarla uğraşırken ben de bir iki çubuk denemesi yaptım. Çok muhteşem bir şeyle karşılaştım. Bununla ilgili size bir video çekmek istedim aslında. Şimdi normalde avcı 3 şu an numara falan içinde numunemiz gümüş numune. Gümüş numuneyi katmamın sebebi burada olta attıkları için ola ki kurşun murşun buluruz diye. Yoksa böyle bir iki tutuş yaptım. Şu arka taraflarda tuttum gerçi. Olay şu. Makine toprak ayarı tutmuyor. Parazitlenme olayı aşırı fazla. Yani şöyle söyleyeyim size. Osman yanaş şu toprağı biraz aşağı doğru. Gel gel gel. Şöyle iyice yanaştır görürsün bakın. Şu toprak bak şu şekilde bir toprak. İçinde şöyle gösterirsem parçalanmadan oksitlenmeler. Şöyle oksitlenmeler. Büyük bir ihtimal demir oksidi bunlar. Suyla da birleşince mecbur su kenarı olduğu için altı hep ıslaktır buranın. Aşırı parazitlenme yapıyor. Yani sizin anlayışınız da birçoğunun minerale düşme olayı. İşte bu parazitlenme olayı dediğimiz olay. Burada çubuk çoğunlukla işte bu parazitlenmeye düşüyor. Bu şekil bölgeler hepimiz için çok zor oluyor. Bu şekil bölgelerde gerçekten makineler de saptırıyor, çubuklar da saptırıyor. Şöyle makinemizi hemen bakın tutarsak. Bak makinenin, Osman yanaştır makineye sesini. Normalde dit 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 etmesi lazım toprak sesinde. Ekranı göster Osman. Bakın ekranımız açık. Toprak ayarına girdiğim zaman Bakın sesten de anlıyorsanız sadece viz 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 ediyor. Bir türlü toprak ayarı tutmuyor. Yani bu makine arızalı değil. Bunu açık net söyleyeyim. Makineyle alakalı değil. İşte aşırı parazitlenme olduğu için toprak ayarı tutmuyor. Buna rağmen şöyle bir iki tutuş yapacağız. Bakalım boşa atması nasıl olacak? Aşırı parazitli alanda avcı için bulması nasıl olacak? Dediğim gibi yine karanlığa kaldık ama gerçekten sabahtan beri Osman'la bölge bölge geziyoruz. Çok uzak bölgeler. Yer bulması zor. Gerçekten insanlar hani burada bile hemen üst tarafımızdaki tarlada beni çek Osman. Traktörle az önce gittiler, biz videoya başladık. Kolay değil video çekmeler, açık net söyleyeyim. Gönül isterdi ki her gün bir tane video atayım size ama olmuyor. Bir bakalım Osman, sen beni ufak ufak takip et. Bakalım çubuk parazite nasıl düşüyor, hal hareketi nasıl oluyor, ne bulacak, ne bulmayacak. Dediğim gibi numunemiz gümüş taktık çünkü hep oltacıların mekanı olduğu için kurşun murşun buluruz ümidiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Osman sen beni yandan takip et. Bakalım. Döndü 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 döndü. Geriye geldim. Döndü döndü. Ufak bir kapatılış yaptı. Tam sağa ama yavaş gidiyor bakın. Yani şu bölge. Osman yanaş biraz oğlum, çok uzaktasın, sesin gelmez bak. Yani boydan biraz uzaklaş bak. Şu beni göster. Çubukla oğlum boydan gösterme. Bak elimle yüzüm arası görükse yeter. Sesim net gitsin, tamam. Şurayı burada kal Osman, makineyi getireceğim. Yani buna rağmen de yine güzel bir noktalama yaptı. Demir. Bir demir sinyalimiz var. Yani ben boşa atacak diye ümit ettim. Açık net söyleyeyim. Yine de demir noktaladık. Tekrar tutayım. Çünkü böyle parazitli alanlarda gerçekten hem makine hem çubuk çok zorlanıyor bulmasında. Yani böyle bölgelere gittiğiniz zaman ya sabırla çalışacaksınız ya da çok fazla uğraşmayacaksınız.
Yine çok hızlı kapatmadı. Bakın. Kapatıp hafif açıp kapatıyor. Durmadı hareketi. Zaten ateş mateş yapmışlar. Yerler belli. Osman şurayı ha, tamam belli yeter. Burada kalsın. Nereye çizdim bura? Şurayı noktalamıştım. Şurada az bir sapma var. Yani ben bir söyleyeyim mi? İnan ki ben az önce tuttum. Bakın 5'te 3 boşa atıyordu çubuk. Aşırı mineral var çünkü. Makine toprak ayarı bile tutmuyor. Yani sizin dilinizle söylüyorum, mineral parazitlenme olayı. Şu an 2'de 2 demire attı. Çok da videoyu uzatmayacağım. Uzun olduğu zaman çoğu insan seyretmiyor. Bundan eminim.
Bismillah.
Takip et Osman. Döndü, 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 döndü. Döndü. Döndü, döndü. Sağıma doğru hafif bir kapatılış. Düzeldim. Ufak adımlarla geliyorum. Bakın çok hantal, çok yavaş bir kapatılış yaptı. Yani hareketi görürseniz çok yavaş bir kapatılış geldi. Çok yavaş. Yani bilmiyorum ama metal var mı yok mu? Bana göre metal değildir bu. Bana göre bu metal değil. Çünkü öyle bir hantal, öyle bir yavaş kapattı ki. Osman ışığı çekti, neredeydi? Ha şura. Bak çizdiğim yer burası. Noktaladığım yer bura. Yani gerçek <laughs> manada ben şu an gülüyorum. Samimi söylüyorum. Ben size çubuğun boşa atmasını gösterecektim aslında. Samimiyetimle söylüyorum. Yani aşırı mineralli. Makine bile toprak ayarı tutmuyor.
Sapma Allah.
Hep boşa attı. Yani 5'te 3 boşa, 2 demire. Bu şekilde yani yaklaşık bir arabanın buradan 50 metre geride tuttum ben.
Bakayım. Bir kez daha tutayım. Tam da karanlık artık çöküyor. Ondan sonra hep demir noktaladık da gerçi dediğim gibi hani yerleşim alanı değil burası. Yerleşim alanı olmadığı için hani kıymetli bir şey bulmamız biraz zor. Sonuçta yani su kenarı insanlar gelip olta falan atıyor burada.
Kurşun buluruz.
Güzel bir stabil bir dönüş yaptı. Yani dikkat ederseniz bakın nefes kontrolü doğru olursa ok gibi yön alıyor. Hiç beklemeden, tereddüt etmeden. Güzel nefes kontrolü verdiğiniz zaman çok güzel yön alıyor. Yanaş. Şu çizdiğim yer tam noktası. 3 kere sert kapattı. Makineyi alıp geleyim. Tekrar toprak ayarı deneyeceğim. Bak. Şu an toprak ayarı aldı. Bakın dit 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 duyduysanız sesi. Makine şu an burada toprak ayarı aldı. Almıyordu çünkü toprak ayarını. Ve bakın burada çok güzel bir kapatma yaptı. 3 kere sağa sola vurdu. Lakin sinyal yok. Noktamız bura. Şimdi ben buradan şüphelendim. <clears throat> Neden şüphelendim? Bak çubuğun hareketleri sertti. 3 kere vurdu. Ve ben bunun şu an sağdan soldan noktalamasına bakacağım. İlk önce sapma payına bakacağım. Gerçekten bir metal var mı? Sapması var mı? Ondan sonra olmaz biraz kazıp bakacağım. Makine sinyal almıyor. Bakın ufak bir nefes kontrol alıp üzerine direkt yürüyeceğim.
Ufak adımlarla üstüne yürüyorum. Geldim. Bakın stabil kapattı, tam sağ kolumu attı. Geri geldi, kapattı. Zaten ufak bir nefes kontrolü aldığımız zaman sert kapatma yapmaz. Bak ayağımın bura, Osman ayağımın burayı iyi çek. Burada noktaladıysak noktamız şura. Ayakla çizdik. Şimdi bu taraftan hem çapını ölçmüyor. Büyük bir ihtimal küçük bir malzeme ya da derin bir malzeme. Şimdi derinliğini de alacağım. Geldim üstüne. Kapattı, geldi. Sağ koluma vurdu. Yani ben bu da aynı. Hiç pay yok. Milimetrik. Bir de şuradan geleyim. Yavaşça geldim. Ufak hareket yaptı ama sağ koluma geldi. Zaten bu üzerine yavaşça yürüdüğünüz zaman sert hareket yapmaz. Bu da tam ortası. Buradan anlıyoruz ki bu büyük bir malzeme değil. Küçük bir malzeme. Belki küçük bir kurşun falandır. Şurada durdum.
Kurşun sabah.
Ayağımın önü şurası. Durdum. Derinlik alacağım. Osman derinlik almayı ayaklarımı göster. Derinlik almayı soran çok insan var. Osman önce beni göster hafif. Biraz boydan hayır net görüktü mü kolumla ayağım kadar. Derinlik nasıl alınır? Bunu soran arkadaşlar var. Bakın metal derinliği, boşluk değil. Ufak bir nefes kontrolü. Bu ayak diğerini geçmeyecek. Parmak uçlarını bastık. Öne ayağımızın üzerine dikeldik. Bıraktık. Bunu parmak uçlarını bastık. Ayağımızın üzerine dikeldik. Çubuk da tam dikelirken kapattıysa, bakın dikelirken kapattıysa, eğer bunu tam basmadan bu bozdu. Geri bu ayağımızı çekeriz. Bir adım aşağı yukarı 20 santimlik bir 15-20 santimlik bir derinliği var. Yani makine neden görmedi bunu? Onu da anlamadım. Osman ben kazmayı alıp geleyim, sen bekle. Şimdi burada pointer özelliğini kullanıp bakmak istiyorum.
Osman getir arkama doğru gel, ekranı göster. Şimdi ses var, şey diyorlar, rakamlara bakın arkadaşlar. Tam milimetrik ortasında bir sinyal var. Ama normal salladığım zaman sinyal yok. Çünkü pointer düz akım olduğu için daha derin akım verdiği için bu şekil bakabiliyoruz. Bakın normalde makineyle gelsek bu sinyali asla alamayız. Ama bak pointerle baktığımız zaman bak verdiği rakamlar, çubuğun tam noktaladığımız yerde bir sinyalimizin olduğunu tespit ediyoruz. Geç yan tarafa Osman. Burayı biraz kazacağız, ne varmış. Gel çok uzaklaşma.
Kurşun varsa.
He?
Ben ayrı bir tane kurşun varsa ben bari alırım.
Kurşun mu?
He.
Bakacağız Osman, yok. Bence küçük bir malzeme çünkü çok derin değil. Şöyle yanaştır çukura doğru, an ve an ne çıkacağını hep beraber görelim. Bak şurası dedik. Toprak yapısı bu. Aşırı şey toprak değil hele. Neyse bilmiyorum. Biraz genişleteyim ki makine alsın. Çukurun içinde ise şöyle. Bence ancak bir 10-15 santim kazdık. Şöyle dağıtayım toprağı. Çünkü tahminime ufak bir malzeme arıyoruz. Gel. Osman ekrana gel. Ekrana gel, ekrana. Bakın arkadaşlar.
En son 30 şimdi 74, 70, 82'ye falan geldi.
Bu pointerde. Şu an sesimiz net değerli. Net değerli bir sinyal var burada. Biraz da kazalım bakalım. Ve çok sert bir toprak.
Baba mesela biz buraya bir tane altın koysak, 4 tane demir yanlarına döşesek, altına bir gider demire mi çubuk?
O sinyala bağlı Osman. Şu an aşağı yukarı
Baba ateşim de gitti.
20-22 santim gibi kazdım. Karışma göre bakarak söylüyorum. Makineyi alacağım. Bu tarafa geç Osman.
Geçti.
Evet. Bakın dediğim gibi derinliğimiz neydi? 20 santim demiştim. Ortalama 20-22 santim kazdım. Tam şurada bir sinyalimiz var. Şöyle biraz gevşeteceğim, ufak bir malzeme. Şöyle bakacağız Osman.
Çok mu ufak?
Telefon çalıyor Osman. Şeye yanaştırma. Telefonu başta yanaştırma Osman.
Hop.
Çok uzaklaşma oğlum, gel.
Geldim yani. <laughs> Uçuyor.
Telefonu şuna yanaştırma, onu ötüyor.
Ha, biliyorum. Ha, bunun içinde.
Bekle Osman. Biraz da dökeyim. Yine elimde. Elimde. Düştü, gel. Yanaştır bak şurada bak.
O ne? Bu ne şimdi?
<coughs> Dur temizleyeyim. Arapça mı yazıyor burada? He. Alın arkadaşlar, net göster şöyle.
Acaba billahi sana.
Bakın küçücük bir malzeme. Şöyle bakayım ne. Ben bu bana göre Arapça bir şeyler yazıyor. Şöyle Osman şey sabitle, sen telefonu sabit tut.
Arapça yazıyor. Tam net oldu.
Değil mi?
Bak şurada.
Ama bu para değil. Büyük bir ihtimal bana göre bura yerleşim alanı değil çünkü. Büyük bir ihtimal bu tesbih ucundaki püskül olabilir diye düşünüyorum. Gümüş bir parça, bak gümüş. Numunemiz gümüştü. Ben kurşun diye şey ettim. Bak gerçekten derinliğimiz bakın 10 numara, 20 santim dedik, 20 santimden çıktı. Makine bile görmedi. Küçük bir parça. Yani şöyle bir saniye tırnağıma koysam. Şöyle. Ben bir tırnak boyutunda bile değil. Şöyle bir parça. Gümüş bir malzeme, çok güzel. Yani ben gerçek manada bana çek. Yani samimi söylüyorum, ben böyle bir video çıkaracağımı tahmin etmedim. Çünkü gerçek manada parazitli, çok parazitli bir ortam burası.
Çubuk aptallaşıyor, makine aptallaşıyor. Yani metal olmayan yerde çubuk da sinyal veriyor, makine de sinyal veriyor. Hayali sinyal dediğimiz, parazitlenme olayı dediğimiz bu işte. Buna rağmen hani bunu anlatacaktım. Ama yani hamdolsun avcı üçü çıkardım, hiç boşa atmadı. Demir de olsa, çünkü yerleşim alanı değil. Demir de olsa demirleri noktaladık. Ve burada salınımını zaten 3 kere salınım yaptı burada. Bu 3 kere salınım yapmasaydı ben bu kadar üzerinde durmazdım. Ben şu malzemenin. Hani ben kurşun diye tahmin ettim çıkabilir diye ama demek ki gümüştü. Gerçekten de hani ben buradan bu gümüşü aldıysam ben başka da bir şey demiyorum. Gerçekten 10 numara. Çok harika bir gümüş. Yani belki püskül, yani takma yeri falan görükmüyor ama ucundan belli. Ben öyle tahmin ediyorum. Belki de çoktandır toprağın altındadır. Takma yeri metaldi, belki erimiştir. Çünkü bayağı bir eski Arapça yazılar var. Ama gümüş olduğundan %1 milyon eminim şu parçanın. Onu söyleyeyim. Gümüş olduğundan %1 milyon eminim.
Cim falan var.
Evet. Bu aslında tam avucu içi numunesine yerleşir değil mi numune olarak Osman? Çok da büyük değil, yerleşir. Bunu da şey yapalım. Bizden ilk çubuk alan kişiye bunu da numune olarak yanında gönderelim kendisine, olur mu Osman?
Hı. Olur.
Evet, bu videoyu izleyen bizden ilk avcı üç siparişi verene bulduğumuz şu gümüş numuneyi az bir kenarda şurayı törpüler düzeltiriz. Numune haznesine tam girer. Buyurun, bakır numunenin yanında ekstradan şu gümüş numuneyi de ilk sipariş veren kişiye göndereceğiz.
Bak çektiğim tarih söyleyeyim mi?
Çektiğin tarihi söyleyebilirsin Osman.
Çektim. Tarih 4 Şubat. Saat 6.30, 6.39.
6.40 yani. Akşam 6.40.
7'ye çeyrek var.
Evet. Hava soğuk. Balık yok.
Bak oralarda zıplıyor, sen gitmişsin oraya atmışsın.
Evet arkadaşlar. Sipariş için dediğim gibi video yorumlarında çubuk fiyatı yazmayın lütfen. Bu konuya da önceden de değindim. Telefon numaramı bırakıyorum zaten. İster arayın ister mesaj atın. Sipariş için, fiyat için ya da bilgi almak için. Kafanıza takılan bir şey olursa arayabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Başka da bir şey yok. İnşallah daha güzel videolar çekeriz. İnşallah daha güzel videolar yayınlarız. Allah'a emanet olunuz. Kendinize iyi bakınız. Evet dostlar, bunu videonun sonuna ekleyeceğim. Tekrardan biliyorsunuz videoda çıkardığımız parça şu gümüş. Ben dedim bir tespihin ucudur ama bildiğin üzerinde Arapça yazılar var.
Bu gümüş. Ben buranın yerleşim alanı olmadığını söyledim. Bilmediğim bir bölgeydi çünkü. Video uzun olmasın diye de videodan sonra ben biraz devam ettim. Sağa sola tutuş yaptım. Birincisi kurşunu buldum. Şöyle bir kurşun. Zaten belli toprağın altından çıktı. İkincisi şöyle bir parça buldum. Videoda belli ediyorum bilmiyorum ama şu ucundan az bir şey kırdım, parlıyor. Kurşundur dedim. Eğdim eğilmedi. Alüminyumdur dedim, bilmiyorum. Ama şöyle kırdım, parlıyor. Yani iki seçenek var. Bu da ya gümüş ya alüminyum. Ama işlemsiz bir parça. Onu söyleyeyim, belli zaten. Ve enteresan bir olay. Yarım para buldum. Yani yerleşim alanı değil dedim ama. Yani kurşun neyse neyse bu da para yani. Bronz bir para yarısı. Geri kalan yarısını bulamadım. Ama başka da bir malzeme bulamadım bu bölgede. Çubukla baktım, sonra makineyle biraz dolaştım. Başka yok. Yani öyle demir yoğunluğu da yok, metal yoğunluğu da yok. İkisi de ne diyeyim sana, bununla bunun arası 100 metre vardı. Çıkardığım mesafe. Bununla şu yakındı. Bununla da kurşun yakındı birbirine. Yani şununla gümüşün arasında bir 20-30 metre vardı. Şununla da şunun arasında bir 15-20 metre vardı. Onu söyleyeyim. Yani yerleşim alanı olduğunu yine tahmin etmiyorum ama bu paranın burada ne işi var? Hala onu çözemedim. Avcı 3 o kadar parazitli topraklarda yani olanı yakalıyor. Olmayana ne yapalım? Durum bu. Gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Aşırı mineralli parazitli ortamda bile görevini yapıyor elhamdülillah. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese selam olsun.